Yerden pas Caner, ortası bir kafa ve gol! 90 artı 2. dakika. Diyarbakır Büyükşehir Belediyespor farkı ikiye yükseltiyor.
Çok güzel bir atak, güzel bir gol.
Yusuf'un golüyle Diyarbakır Büyükşehir Belediyespor farkı ikiye yükseltti. 8 numara Barış Ataş'ın forması, onun sakatlığı var. Onun formasını gösterdi. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesporlu futbolcular. Yusuf bugün konuk ekibin en göze batan oyuncularından biri. Belki de birincisiydi Kamil'le birlikte.
O ilk yarıda da söyledim sana biliyorsun, 10 numara Yusuf kaptanları.
Uzatma bölümünde golünü de attı ve farkı ikiye çıkarttı. Ziraat Türkiye Kupası'nda büyük bir sürprize imza atmak üzere Diyarbakır Büyükşehir Belediyespor.